Merhaba arkadaşlar, Isparta Belediyesi Eğitim Kursları TYT Matematik dersindeyiz. Bugünkü konumuz kombinasyon. Kombinasyon arkadaşlar 0 küçük eşittir R küçük eşittir N olmak üzere N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısına N'in R'li kombinasyonu denir. Bu şekilde gösterebiliriz. N'in R'lisi veya bu şekilde gösterebiliriz kombinasyonu. Kombinasyon arkadaşlar N'in R'li permütasyonu bölü R faktöriyeli eşittir. Permütasyon neydi? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyeldi. Bunu tekrar R faktöriyele bölersek de kombinasyonu bulmuş oluyoruz. Bunun daha da kısa bir yolu var. Her zaman bu formülü kullanmamız gerekmiyor. Biraz sonra örnekler üzerinde bunun kısa yolunu da size göstereceğim. Aşağıdaki kombinasyonların sonuçlarını bulalım. 9'un ikili kombinasyonu neye eşittir? Neydi arkadaşlar? Kombinasyon 9'un ikilisi eşittir. 9 faktöriyel bölü 9 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Yani 9 faktöriyel bölü 9 eksi 2 faktöriyel 7 faktöriyel oldu. Çarpı 2 faktöriyel. 9 faktöriyeli 9 çarpı 8 çarpı 7 faktöriyel olarak yazdım. Payda da 7 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel var. 7 faktöriyeller birbirini götürdüm. Ne kaldı? Yukarıda 9 çarpı 8, aşağıda 2 kaldı. 2 ile 8'i sadeleştirdim. Yukarıda 4 kaldı. 4 çarpı 9'dan cevabımız 36 oluyor. 9'un ikili kombinasyonu 36'ya eşittir. Bunu bu şekilde formülden de yapabiliriz. Kısa yol olarak şunu da bilebiliriz. 9'un ikili kombinasyonunu bulurken arkadaşlar 9'dan 2 tane geriye gidiyorum. 9 çarpı 8 bölü 2'yi de 2 faktöriyel olarak yazıyorum. 2 çarpı 1 eşittir. Yine ne olacaktır? 36 olacaktır. 9'un üçlü kombinasyonu olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? O zaman da 9'un üçlü kombinasyonu deseydi 9'dan 3 tane geriye gidecektik.
9, 8, 7 bölü ne yazacaktık? 3 faktöriyel, yani 3 çarpı 2. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan 4 kere 3 12, 12 çarpı 7'den 84 çıkacaktı. Kombinasyonu bu şekilde formül kullanmadan kısa yol olarak da böyle yapabiliriz. Daha kısa sürüyor. 7'nin sıfırlı kombinasyonu neye eşittir? Her sayının sıfırlı kombinasyonu n'in sıfırlısı her zaman 1'e eşittir. O halde 7'nin sıfırlı kombinasyonu arkadaşlar 1'e eşittir. 10'un ikilisi neye eşittir? Kısa yoldan yapalım. 10'dan 2 tane geriye gittim. 10 çarpı 9 bölü neye böldüm? 2 faktöriyele, yani 2'ye böldüm. 2 ile 10 sadeleşti. 5 kaldı. 9 çarpı 5'ten cevabımız bunun ikilisi de 45 olmuş oluyor. Kombinasyonun özellikleri. N'in sıfırlı kombinasyonu ve n'in n'li kombinasyonu 1'e eşittir. N'in birlisi, n'in n eksi birlisi de her zaman n'e eşittir. Mesela 3'ün sıfırlısı ne eşittir? 1'e eşittir. 5'in beşlisi arkadaşlar neye eşittir? 1'e eşittir. 4'ün birlisi neye eşittir? 4'e eşittir. 4'ün üçlüsü neye eşittir? Bu da yine 4'ün birlisi olan 4'e eşittir diyeceğiz bu kombinasyonun özelliği. Aşağıdaki kombinasyonların sonuçlarını bulalım. 8'in sıfırlısı artı 8'in birlisi. 8'in sıfırlısı neye eşitti arkadaşlar? 1'e eşitti. 8'in birlisi neye eşittir? 8'e eşittir. İkisinin toplamını istemiş. 1 artı 8'den cevabımız 9 olacaktır. 10'un sıfırlısı neye eşit? 1'e eşit. 15'in birlisi neye eşit? 15'e eşit. 15 artı 1'den bunun cevabı da 16 olacaktır. İkinci özelliğimiz n'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine kadar bunların toplam kombinasyonu 2'nin n'inci kuvvetine eşittir. Bu aslında ne demek oluyor? N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi, N elemanlı bir kümenin bir elemanlı alt kümesi, N elemanlı bir kümenin n elemanlı alt kümesinin toplamı her zaman 2 üzeri n eşittir. Bu da neydi arkadaşlar? N elemanlı bir kümenin alt küme Sayısına eşitti. Ki bunlar zaten neye eşit olacaktır? N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümesi, 1 elemanlı, 2 elemanlı, n elemanlı alt kümelerinin toplamı toplam bize alt küme sayısını verecektir. Aşağıda verilen toplamların sonuçlarını bulalım. 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü, 5'in dörtlüsü ve 5'in beşlisi. Bakıyorum bütün elemanlar mevcut mu? Evet, 0 elemanlı, 1 elemanlı, 5 elemanlıya kadar devam ediyor. O zaman bunların toplamı 5 elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardır sorusuna dönüyor. 2 üzeri 5 tane alt kümesi vardır. O da neye eşittir? 32'ye eşittir. Her bir kombinasyon değerini bulup toplasak da yine aynı sonucu elde edebilirdik. Diğer sorumuz 6 elemanlı bir kümenin en az bir elemanlı alt küme sayısı kaçtır? En az bir eleman ne demek? Bir eleman da olabilir, iki eleman da olabilir. En az bir dediği için bir elemanlıdan başlıyorum. İki elemanlı alt kümesi artı. Nereye kadar devam edeceğim? 6 elemanlı bir kümenin 6 elemanlı alt kümesine kadar devam edeceğim. Bunu nasıl bulabiliriz? Burada arkadaşlar eğer 6'nın sıfırlısından başlasaydım, 6'nın altılısına kadar devam etseydim ne olacaktı? 6 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı olacaktı. Yani 2 üzeri 6 olacaktı. Ama burada ne eksik? 6'nın sıfırlısı eksik. Yani tamamından 6'nın sıfırlısı olan neyi çıkarmam gerekiyor? 1'i çıkarmam gerekiyor. O halde 2'nin 6. kuvveti 64, eksi 1'den cevabımız 63 olacaktır. 7 elemanlı bir kümenin en çok 5 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? En çok 5 eleman ne demek? 5 elemandan fazla elemanlı alt küme sayısı olmayacak. En çok 5 eleman olacak. O zaman 7 elemanlı bir kümenin 7'nin sıfırlısı 0 elemanlı alt küme sayısı, 1 elemanlı alt küme sayısı. Nereye kadar devam edeceğim? En çok 5 elemanlı olduğu için 5 elemana kadar devam edeceğim. Eşittir dedim. Bunların toplam sonucunu kısa yoldan nasıl bulabiliriz? Eğer bu 7'nin sıfırlısından başlayıp 7'nin 7'lisine kadar devam etseydi 7 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 7'ye eşit olacaktı. Ama burada ne eksik arkadaşlar? 7'nin altılısı, yani 7'nin altılı kombinasyonu 7 eksik. Bir de 7'nin 7'lisi olan N eşit 7'nin 7'lisi 1'e eşit. Bu eksik. Tamamından bunları çıkarırsam cevaba ulaşabilirim. 2'nin 2 üzeri 7, 2'nin 7. kuvveti 128. Eksi 7 eksi 1 daha eksi 8 yaptı. Eksi 8'i çıkardım. 128 eksi 8'den cevabımız 120 olacaktır. Üçüncü özelliğimiz n'in r'lisi n'in k'lısına eşitse ya bunlar birbirine eşit olabilmesi için tabanları r ve k birbirine eşit olmak zorunda ya da r ve k'nın toplamı arkadaşlar yukarıdaki n değerini vermek zorunda. Bunlar birbirine ancak nasıl eşit olabilir? Ya bu alttaki sayılar r ve k birbirine eşit olacak ya da r ve k'nın toplamı n değerine eşit olacak. Örneğe bakalım. 35'in n artı 1'li kombinasyonu eşittir 35'in 2n eksi 5'li kombinasyonu. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamını bulalım diyor. Bunlar birbirine ancak nasıl eşit olabilir? Yukarılar birbirine eşitse ya aşağılar birbirine eşit olacak. N artı 1, 2n eksi 5'e eşit olacak. Ya da n artı 1 ve n artı 1 ve 2n eksi 5'in toplamı 35'e eşit olacak. İkisinden de n'in alabileceği değerleri bulalım. 2n eksi 5 n artı 1'e eşitse n'i karşıya attım, n kaldı. Eksi 5'i bu tarafa attım artı 5 olarak. Artı 6 yaptım. N 6 olabilir. Ya da n artı 1 artı 2n eksi 5 35'e eşitse 3n eksi 4 eşittir 35. Buradan 3n eşittir 39. Her tarafı 3'e böldüm. N eşittir 13 yaptı. N'imiz 6 ve 13 değerlerini alabilir. N'in alabileceği değerler toplamını istemişti. 6 artı 13'ten cevabımız 19 yapacaktır. Dördüncü özelliğimiz n'in r'lisi artı n'in r artı 1'li kombinasyonu eşittir n artı 1'in r artı 1'li kombinasyonu. Aşağıdaki sayılar ardışık sayılarsa arkadaşlar Sayılar R ve R artı 1 şeklinde ardışık geldiyse ve bunların üstleri eşitse o zaman bunların toplamının alabileceği değer n artı 1'in R artı 1'lisi olacaktır. 9'un üçlüsü artı 9'un dörtlüsü ifadesinin değerini bulalım. Yukarılar eşit, aşağılar da ardışık olarak gelmiş. O halde 9'un üçlüsü artı 9'un dörtlüsünün değeri ne olacaktır? 10'un dörtlüsüne eşit olacaktır. 10'un dörtlüsünü nasıl buluyorduk kısa yoldan? 10'dan 4 tane geriye gidiyorum. 10, 9, 8, 7 bölü 4 faktöriyel diyeceğiz. O da 4, 3, 2 ve 1 gelecek. Sadeleştiriyorum. 4 çarpı 2, 8'ler gitti. 9'la da 3'ü sadeleştirdim. 10 çarpı 3 çarpı 7, 3 kere 7, 21. 10 ile çarptım. Bunun değerini de 210 olarak bulmuş olduk. N kişiden R kişiyi seçme. N kişilik bir gruptan R kişinin seçilmesi N elemanlı bir kümeden R elemanlı alt küme yazılması durumuyla aynıdır. N'in R'li kombinasyonuna eşit olacaktır. Yani ben N kişilik bir gruptan R kişiyi nasıl seçebilirim? N'in R'li kombinasyonuyla seçebilirim. Örneğimize bakalım. 3 doktor, 6 hemşirenin bulunduğu bir hastanede 4 kişilik ekip bir ekip oluşturulacaktır. Bu ekibin kaç farklı şekilde oluşturulacağını bulalım. Toplam kaç kişi var? 3 doktor, 6 hemşire var. Toplamda 9 kişi var. Ben bu 9 kişiden 4 kişilik ekipler oluşturacağım. Yani 9 kişiden 4 kişi seçeceğim. O halde nedir? 9'un dörtlü kombinasyonudur. 9'un dörtlüsünü nasıl buluyorduk? 9'dan 4 tane geriye gidiyorum. 9, 8, 7, 6 bölü 4 faktöriyel diyeceğim. Yani 4, 3, 2. Sadeleştirdim. 4 çarpı 2, 8 gitti. 3 ile de 9 sadeleşti. 3 kaldı. 3 kere 7, 21. 21 çarpı 6'dan da cevabımız ne olacaktır? 126 olacaktır. Yani ben 9 kişiden 4 kişiyi 126 farklı şekilde seçebilirim. Ekipte 2 doktor, 2 hemşire olmak şartıyla kaç farklı şekilde oluşturulacağını bulalım. Ekipte 2 doktor kesin olacak. O halde ben doktorları doktorlar arasından seçeceğim. 3 doktor arasından 2 doktor seçeceğim.
Seçme işlemine devam ettiğim için çarpı diyorum. 2 hemşireyi de 6 hemşire arasından seçeceğim. 6 hemşireden de 2 hemşire seçtim. İşlemlerimizi yapıyoruz. 3'ün ikili kombinasyonu neye eşit? 3'ün birlisine eşit. 3 çarpı 6'nın ikilisi neye eşit? 6'dan 2 tane geriye gittim. 6 çarpı 5 bölü 2 faktöriyel. Yani 2 çarpı 1. 2 ile 6 sadeleşti. 3 kaldı. 3 çarpı 3 9. 9 çarpı 5'ten buranın cevabı da 45 olacaktır. Paralel doğrular kesişmez. Bununla ilgili soruları biraz sonra göreceğiz. Belli bir kişinin bulunup bulunmama durumunda N kişiden R kişinin seçilmesi. Aralarında Ahmet ve Mehmet'in bulunduğu N kişi arasından R kişilik bir ekip kurulacaktır. Ekipte Ahmet bulunmayacaksa o zaman ekip sayısı 1 azaldı, kişi sayısı 1 azaldı, N-1'den R kişi seçeceğim. Ekipte Ahmet bulunacaksa Ahmet kesinlikle olduğu için Ahmet'i seçilen kişiler arasından çıkardım. Onu zaten seçtiğim için artık R-1 kişi seçmiş olacağım. Ekipte Ahmet ve Mehmet bulunacaksa o zaman ikisi de kesin bulunduğu için N-2 kişi arasından R-2 kişi seçmem gerekiyor. Ahmet veya Mehmet bulunacaksa tamamından ikisinin beraber bulunduğunu çıkarırsam ikisinin ayrı ayrı bulunduğu durumları bulabilirim. Şimdi bunun örneğini yapacağız. A kümesi verilmiş. A kümesi 7 elemanlı bir kümenin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde üçgen bulunmaz diyor. Şimdi 4 elemanlı alt küme, 4 tane elemanı olacak. Üçgen bulunmayacak. Üçgen bulunmayacaksa arkadaşlar bunu attım. Geriye kaç eleman kaldı? 6 eleman kaldı. 6 elemandan o zaman 4 elemanı seçip buraya yerleştireceğim. Yani 6'nın dörtlüsü yapacağım. 6'nın dörtlüsü 6'nın ikilisine eşit midir? Evet, eşittir. 6'nın ikilisinde 6 çarpı 5 bölü 2'den bulabilirim. Sadeleştirdim. 3 çarpı 5'ten 15 yaptım. Üçgen bulunur diyor. Yine 4 elemanlı bir kümemiz var. Üçgen bulunacak. Üçgen bulunacaksa o zaman burada üçgen bulunduğu için bunu kaldırdım. Geriye kaç eleman kaldı? 6 eleman kaldı. Kaç yerim kaldı? 3 yerim kaldı. O zaman 6'nın üçlüsü diyeceğiz. 6, 5, 4 bölü 3, 2. Sadeleştirdim. 4 çarpı 5'ten bunun cevabı da 20 oldu. Üçgen ve kare bulunur. 4 elemanlı alt küme üçgen de bulunacak, kare de bulunacak. Bu da bulunacağı için gitti. Kaç elemanım kaldı? 5 elemanım kaldı. Kaç yerim kaldı? 2 yerim kaldı. 5 elemandan 2 tanesini seçip buraya yerleştirebilirim. Yani 5'in ikili kombinasyonu nedir? 2 tane geriye gittim. Böyle 2 faktöriyel yaptım. Sadeleştirdim. 2 çarpı 5'ten 10 oldu. Üçgen veya kare bulunur. Üçgen veya kare bulunması durumunda ne yapıyordum? Tamamından neyi çıkaracağım arkadaşlar? Üçgen ve karenin beraber bulunduğu durumu çıkaracağım. Tamamı nedir? Bunun kaç eleman vardı? 7 eleman vardı. 7'nin dörtlüsünden neyi çıkarmam gerekiyor? Üçgen ve karenin beraber bulunduğu durumu. Yani beraber bulunduğu durum hangisiydi? 5'in ikilisiydi. Bundan 5'in ikilisini çıkarıyorum. 7'nin dörtlüsü 7'nin ikilisine eşit. Pardon, 7'nin üçlüsüne eşit. 7, 6, 5 bölü 3, 2. Buradan kaç yaptım? 7'nin dörtlüsü. 7'nin dörtlüsünden şurayı tamam, ikisinin bulunduğu 5'in dörtlüsünü çıkaracağız. Eksi 5'in dörtlüsü de 5'e eşitti. 6, 7 kere 5, 35, 35 eksi 5'ten burası da 30 yapmış oluyor diyoruz. Doğru ve çember kesişim noktaları hesaplamam. Aynı düzlemde n tane farklı doğru, n'nin ikili kombinasyonu farklı noktasında kesişir. N tane doğrudan m tanesi bir A noktasında kesişiyorsa arkadaşlar, n'in ikilisi eksi m'nin ikilisi artı bir tane kesişme noktası oluşur. N tane farklı çember en fazla n'in ikilisi çarpı 2 noktada kesişir diyeceğiz. Örneğe bakalım. Aynı düzlemde 8 farklı çemberin en fazla kaç noktada kesişebileceğini bulalım. Şimdi çemberlerin 8 farklı çemberin en fazla kaç noktada kesişeceğini bulalım. İki çember en fazla kaç noktada kesişebilir? 2 noktada kesişebilir. Yani kesişmesi için iki ayrı noktasının olması gerekiyor. O halde 8 taneden 2 tanesini seçiyoruz. 8'in ikilisi çarpı 2 diyeceğiz. 8'in ikilisi 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 2 sadeleşti. 7 çarpı 8'den cevabımız 56 oluyor. N kişinin hediyeleşmesi. N kişinin kendi arasında hediyeleşmesi durumunda toplam hediye sayısı n'in ikilisi çarpı 2 ile hesaplanır. N kişinin tokalaşması durumunda toplam tokalaşma sayısı da n'in ikilisi ile hesaplanır. Örneğe bakalım. Serpil öğretmen 15 kişilik sınıfında yılbaşı çekilişi yaptırarak öğrencilerin birbirine hediye almasını istiyor. Buna göre alınacak toplam hediye sayısının kaç olacağını bulalım. O zaman ne yapacağım ben? 15 kişiden ikişerli gruplar oluşturacağım. 15'in ikilisi diyeceğim. Bunlar birbirine karşılıklı olarak hediye verileceği için de çarpı 2 diyeceğim. 15'in ikilisi 15 çarpı 14 bölü 2 çarpı 2. 15 çarpı 14 de neye eşittir? 210'a eşittir. Toplam hediye sayısı 210'dur. 15 kişi birbiriyle kaç farklı şekilde tokalaşma sayısı, 15 kişi kaç farklı şekilde tokalaşır derse de o zaman ne diyecektik? 15'in ikilisi diyecektik. Bunlar kombinasyon soruları arkadaşlar. Şimdi bir ara verelim. Aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim.